Basketball nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. Cleveland Cavs şampiyon oldu sonunda, herkesin beklediği gibi. üç birden sonra herkes bekliyordu herhalde. <laughs> Ne diyorsun abi? Nasıl bir performans? İnsanlık dışı bir performans izlemedik mi?
Çok acayip bir şey izledik ya. Bir kere hani zaten hani tarihi kontekste koymak gerekirse, tarihi e, konumuna koymak gerekirse üç birden geri gelip şampiyon olan yok şeyde N B A finallerinde. Bir ilk oldu. Onun dışında karşısındaki takım herhangi bir takım değil. Tamam, belki Golden State en üst performansına çok ulaşmış sayılmaz özellikle son maçlarda. Curry çok geri adım attı vesaire falan ama yani karşısında N B A tarihinin bir sezonda en çok maç kazanmış, en dur, zaman zaman en durdurulamaz takım haline gelen takımına karşı üç bir geriden geliyorsun. Ee, şunu söyleyeyim, LeBron'un kariyeri artık yavaş yavaş hani uzun bir kariyer. on üçüncü senesinde LeBron yani o kadar uzun süredir burada ki ve yani altı final yaşamış, işte iki şampiyonluğu var, büyük dönemeçler falan var.
Hı hı.
Çok muazzam anlar var falan. Ama kariyerinin zirve noktası bu yani hiç. Ve altıncı maç, e, kazandıkları altıncı maç LeBron'un bireysel olarak ta, kariyerin en iyi maçı yani. Yani hiç, onu çok hiç tartışmam yani. Son işte üç birden geri gelen son üç maçın toplamı da kariyerin en muazzam dönemi. altıncı maçta zirve noktası yani. Şey gibi son üç maç Himalayalar, şey altıncı maç şey Everest.
Bu, bunu seviyeye çıkması belki geldiğinden beri beklenen seviye belki de bu. Hani otuz altı sayı <laughs> ortalamayla oynamış adam son üç maçı.
Abi final serisinde bak herhangi bir playoff serisinde uzunluğu falan önemli değil. N B A tarihinde iki takımın toplamında sayı, rebound, asist, top çalma ve blok yani beş tane ana kategorinin hepsinde lider olan oyuncu yok. Hepsinde bir numara biliyorsun değil mi? Hepsinde yani.
Çok acayip.
Ve beşinci altıncı maçta en çok şaşırdığım şeylerden biri beşinci altıncı maçta e, şut soktu acayip. Biliyorsun yani en büyük özel yani en büyük sorunu LeBron olağanüstü özelliklerin yanında bir tane hani oyununda küçük bir çizik ya da o e, zırhın küçük bir çentiği varsa o da şut performansıdır.
Evet.
beşinci altıncı maçta net şutör yani Klay Thompson gibi attı ya. Yani takır takır altıda üç, altıda dört üçlük atıp duruyordu. O playoff boyunca yani beşinci maça gelene kadar boyalı alan dışından yüzde otuzla atmıştı. yüzde altmış iki mi ne attı boyalı alan dışından? Acayip kritik şeyler soktu. altıncı maçta zaten kaç işte otuz altı, on dört rebound, dokuz asist falan öyle saçma sapan rakamlar. dört blok, üç top çalma falan gibi. Yani ham rakamlar bile olağanüstü. Fakat iki tane şey var beni aklım çıktı ya. Bir tanesi Abi yirmi yedi şut kullanmış, on bir asist yapmış o maçta. otuz sekiz topu direkt yönlendirmiş ki en az on beş top falan da ikinci olarak yönlendirmiş. Yani elli küsür top kullandığı halde bir top kaybetti altıncı maçta. Ya bu mantıksız yani. Hani olacak iş değil yani.
İnsanlık dışı.
Hani e, yuh abi dediğim bir performans. İkincisi Golden State'in geri gelip maça ortak olduğu ve takımda Kyrie Irving'in de oyundan düştüğü bölümde altıncı maç için konuşuyorum. Tamamen oyunu devraldı. Ben orada tam şey diyordum hatta. Ya işte LeBron burada ağırlık koyar, bireysel bir şeyler yapar ama birileri devreye girmezse tek başına bu maçı götüremez. Çünkü Golden State'te ilk yarıyı çok kötü oynayan Klay Thompson da devreye girdi falan diyordum. Abi üçüncü çeyreğin ortasından e, son üç dakika, son üç dakikada maç bitti çünkü on yedi sayıya çıktı tekrar. Yani kırk ila kırk beş, otuz ila kırk beşinci dakikalar arasındaki on beş dakikalık bölümde otuz altı sayı atmış Cleveland. on beş dakikada otuz altı sayı. Bu otuz altı sayının biri Tristan Thompson hücum faulden sonra faul yapılıyor. İkide bir faul atıyor. O bir sayı dışında geri kalan otuz altının otuz beşinde ya altmış ya asistini yapmış abi.
Çok acayip.
Ya bu
Ya ne oldu? No- nasıl oldu bu yani? Na- nasıl böyle bir şey izledik biz?
ya nasıl oldu? Abi acayip bir ritme giriyorsun ve acayip odaklanıyorsun. Bu işte mali müşavir suratı dediğimiz şey var. Ben ona mali müfettiş suratı diyorum. Yani mali müfettiş suratına girip tamamen odaklandığı zaman ve kendi şutuna güveni tazelenip şutunu da atabileceğini hissettiği zaman zaten komple bir pakete dönüşüyor. Yani hiçbir şekilde baş edemeyecek duruma geliyorsun. Diğer oyuncuların da şimdi Cleveland'ı bu playoff'ta değerlendirmek çok kolay olmadı. Çünkü onlar çok ciddi bir evrim geçirdiler playoff boyunca. Fakat burada herkes LeBron'un etrafında onu nasıl tamamlayıp nasıl destek olabileceğini çok iyi anladı. Mesela en basit örneği bu playoff'ların en çok eleştirilen isimlerinden biri Kevin Love.
Hı hı.
Kevin Love altıncı maçı bir yıldız gibi değil ama harika bir yan parça gibi oynadı. İnanılmaz bir efor gösterdi. Bir kere reboundlarda on dört rebound ne aldı hatırlamıyorum şimdi rakamı da. Reboundlarda çok üstündü. Savunmada nasıl kendini parçaladı? En büyük sorun zaten ayak çabukluğu ama Curry'nin falan önünde kaldı kaç kere yani.
Savunma nasıl? Ya ben onu da anlamıyorum. Şimdi e, LeBron James başka bir seviyeye çıkıyor. Kevin Love savunma yap- yapmaya başlıyor bir anda. Bu tamamen ritimle alakalı bir şey mi? Konsantrasyonla alakalı bir şey mi? Ne oldu?
Ritimle, ritimle kendini vermekle ve yani zihinsel olarak başka bir seviyeye geçmekle. Ya taşların yerine oturması hikayesi o. Yani herkes rolünü çok yani. Kyrie Irving için aynı şey geçerli abi.
Evet.
Kyrie Irving'in ilk iki maçtaki haline bak, şaşkın ördek gibi dolanıyordu. Ya ya işte maç bana gelsin yani bunu konuştuk daha önce. Maç bana gelsin diye bekliyordu. Maçı kendisine getirmeyi öğrendi. Yani seri içinde babacığım biz burada ben ağırlığımı koyup yani bu topu kullanmazsam, LeBron bunları yaparken ben bu pozisyondan bunları değerlendirmezsem bu maç bana gelmeyeceği öğrendi. Zaten olağanüstü bir beşinci maç oynadı. Harika bir altıncı maçı ilk yarısı oynadı. yedinci maçı da kazandıran pozisyon yaptı.
Evet.
Bu arada yani, yani şey bu arada e, yani yedinci yedinci maçlar genelde çok kalitesiz olur.
O çok inanılmaz bir şuttu.
Yani geçmişine bakıyorsun iki bin on üç yedinci maçı da altıncı maçtan sonra ne olursa olsun kalitesi olacaktı ama serisi iki bin on yedinci maçı rezalet yani.
Hı.
Hani basketbol adına ayıptı yani iki bin ondaki yedinci maç. Yani basketbol adına hiçbir şey olmadı zaten. Biraz Gasol oynadı, biraz Metta World Peace şut soktu. Bu, bu böyle bir maç mı var? Kobe Bryant yirmi sekizde dört ve yedi mi öyle bir şey attı saçma sapan. Paul Pierce falan yerlerde sürüyor. Yani yedinci maçın ağırlığı, bir de bütün sezonun yorgunluğu, psikolojik baskısı derken çok kötü. Bu yedinci maç gayet iyi oldu. Draymond Green efsane oynadı, LeBron çok iyi oynadı. Kyrie Irving zaman Cleveland'da herkes LeBron'un etrafında artık rollerini çok daha iyi tanımlamıştı. Hani bir de yedinci maçın şöyle bir özelliği var. Abi seri ilerledikçe takımlar birbirlerine ve oyuna çok adapte oluyorlar. Kimle eşleştiği zaman ne yapması gerektiğini, maçın gidişatında kendisini ve takımın, rakibin reaksiyonunu alıp biraz daha alışıyorlar seriye. Ve kendi rollerini daha iyi tanımlamaya başlıyorlar. İşin ilginç yanı Golden State rolleri çok daha iyi bölüştürmüş ve çok daha iyi bir tanım, tanımlamış bir takımken Cleveland hiç böyle bir takım değildi. Cleveland seri içinde bu tanımları çok daha iyi yaptı. Golden State bu tanımlarda hala sorun yaşıyordu. Bir de Bogut devreden çıktı vesaire falan.
Hmm.
Ee, ama LeBron ve Kyrie Irving'in, daha doğrusu LeBron'un büyüdüğü gibi Stephen Curry ve Klay Thompson hiç büyüyemedi. Şimdi biraz Stephen Curry ve Klay Thompson'a, özellikle Stephen Curry'den bir LeBron olmasını beklemek biraz adaletsiz.
Tabii.
Çünkü onun oyun stili ve oyun şekli çok farklı. Ama biz tabii basketbolda bir, özellikle N B A basketbolda çok kahraman hikayesini sevdiğimiz için biraz Hollywood'a benziyor bu.
Hı hı.
Ee, bir senaryo kahramanlığını biraz göz ardı ediyoruz. Yani LeBron abi, LeBron süper yıldızsa çıksın alsın. İşte Kobe burada ağırlığını koyar falan diyorsun. Abi Curry öyle bir oyuncu değil. Curry takım ritmiyle çok giden bir oyuncu. Ama abi daha yırtıcı olmasını bekliyorsun. Yani Kyrie Irving gibi oyunu, oyunun kendisine gelmesini beklerken biraz da kendine getirebilmeli diyorsun. Yani kaçıracaksa o kaçırsın abi. Hani Harrison Barnes kaçırmasın.
Ama o kötü de kaçırdı mesela. Şey ya hani bazı pozisyonlarda Irving'in şutundan sonra kendisi bir e, ben de cevap vereceğim dedi. Aslında çok kötü hücum ettiler orada. Çok plansız kötü bir şutla gitti.
Beni en çok şaşırtan şey oldu zaten. Yani bütün final serisinde. Abi bu maça başlarken, yedinci maça başlarken altı yüz on altı yüz onlu toplam sayılar.
Hı.
altı maçta iki takım da altı yüz onar sayı atmıştı. dört dakika otuz yedi saniye kala, dört buçuk dakika kala, ya dört otuz yedi, dört buçuk dakika kala seksen dokuz seksen dokuzdu maç. Yani bütün sayılar aynı. dört buçuk dakika kalmış. altı maç, altı maç kırk beş dakika oynanmış, her şey eşit. Son dört buçuk dakikada kaç sayı attı biliyor musun Golden State?
Kaç?
Sıfır abi. Sıfır yani. Yani şimdi baskı, stres, Cleveland savunması vesaire elli bin tane sebep sayarım. Abi hiçbir açıklama yetmez. Yani dört buçuk dakikada sıfır sayı olmaz yani.
Olmaz.
Maçın başında olabilir. Maçın başında o bir ritimsizlik falan filan bir, bir afallayabiliyorsun. Gene olmaz da Ee, ilk beş dakikada dört sayı atmıştı şey maçında, altıncı maçta hatırlayacaksın. Ee, abi maçın sonunda olmaz.
Evet. Çok kötü bir çeyrekti ama.
Maçın sonunda olmaz yani hani belli bir şey ayırmışken. Abi dört buçuk dakikada sıfır sayı ya. Orada bir tane tabii LeBron'un efsane bloğu var Andre Iguodala'ya.
Ya ben Tayshaun Prince'in koyduğu blok vardı ya şampiyonluk getiren.
Re- Reggie Miller. Hı hı.
Ya ondan sonra belki de ya onunla beraber anılacak bir blok. Belki de daha etkileyici hatta, bilmiyorum. Çok şampiyonluk getiren blok ya işte.
Ya o
Şampiyonluk getirdi. Bence.
getirdi. Yani bence Irving üçlü getirdi yani hani şey yapıyorsan da. Ha şimdi dört buçuk dakikada bu arada Cleveland da hiçbir şey atamadı. Bakma sen.
Yani Finals M V P Irving olmalı mı diyor.
Yok hayır canım.
<laughs>
Ha şimdi oraya geleceğiz Finals M V P'ye. Bir kere Finals M V P kaybetse bile bence LeBron olmalıydı.
Bence de.
Yani finallerin en değerli oyuncusu o, oydu. O kesin yani. Bu, bu tartışma götürmez yani. Ne Stephen Curry ne Draymond Green o seviyelere hiç yaklaşamadılar bile.
Yok, yok. Tabii o takımdan bir şey çıkmadı.
Hiç. Aynen.
Öyle bir şey.
Ve yedi maça uzamış sadece bir basketin belirlediği bir seri de yani kimse kusura bakmasın da hani kazanan haklı yani. Kazanan kusura bakmasın da kazanan kazanmıştır. Tebrik ederiz de yani dünya imparatoru olmadı. Yani kaybe yüzde elli nokta bir ile yüzde kırk dokuz nokta dokuz olduğu zaman yüzde kırk dokuz nokta dokuzu yok etmeyelim. Hani bunu siyasete çevirmeyelim abi. Yok öyle bir şey yani. Şimdi e, Kyrie Irving o dört buçuk dakikada Cleveland'da hiçbir şey üretemezken maçı kazandıran ama tek basket oldu zaten yani.
Evet.
dört buçuk dakikada bir tane basket oldu ya. O da gene hiçbir şey üretemedi Cleveland. Köşede kaldı. üç sayının bir adım gerisinde çok iyi savunulduğu bir pozisyonda savurdu girdi.
Çok çok iyi şuttu.
Yani iyi şut demeyelim.
Çok çok güzeldi.
Çok özel şut.
Ya e, girmesi düşük ihtimalli bir şutu soktu.
Aynen. Abi ama şimdi orada yaklaşık yirmi iki hücum var galiba son dört buçuk. Abi yirmi iki hücumda bir tane mi basket çıkar ya? Yani <laughs> hani nereye geldiğimizi gösteriyor ama tabii ki hani çok hak etti Cleveland. Buraya kadar getiren üç birden getirene kadar. Bence Golden State de aynı ölçüde hak etti yalnız. Bunu aynı altını çizmiyor. dört buçuk dakikada sayı atamıyorsun abi. O bir tane bile atsa kazanır. Bu kadar basit. Ve attı. Onu atan da haklıdır. Geçti gitti. Ondan sonra bir tane de foul oldu. İşte LeBron ikide bir foul attı. Fakat şunu buraya gelmişken ben hani tersi olsa da benim için bir şey değişmeyecekti. Dean Smith'in çok sevdiğim bir sözü vardır. Ee, Dean Smith çok değerli bir koç. Fakat uzun süre işte N C A A'de şampiyon olmak da çok zor biliyorsun. Tek maçta eliminasyon sistemi her şey oluyor. En son North Carolina'da seksen dörtte mi seksen üç, seksen üçte şampiyon oluyorlar. Ve işte şampiyonluktan sonra soruyorlar. Diyorlar ki ya siz artık büyük koçların arasına girdiğinizi düşünüyor musunuz? Hani büyük koçlarla adınızın alınacağını düşünüyor musunuz diye. Onun da söylediği şey ben iki saat önce olduğumdan daha iyi bir koç değilim diyor.
Hmm.
Yani hani bir maç bir kaderi değişmez. Orada Kyrie Irving'in o şutu attığı pozisyonda top çemberden dönse çok zor bir şey. Ertesi topu Stephen Curry atsa şimdi LeBron loser, loser mı? Yani şimdi bunları geçelim ya. Hakikaten geçelim. Keza Golden State'in gelmiş geçmiş en büyük normal sezon performansı verdiğini ve sezon için düşünüyorsak iki bin on beş iki bin on altıda Golden State'in gelmiş geçmiş en iyi iki üç takımdan biri olduğunu da unutmayalım. Ha şimdi doksan altı Bulls kıyaslamayacak. O takım şampiyon oldu, bu şampiyon olamadı. Şampiyon olamamış olabilir abi. Bunun olağanüstü özel bir takım olduğu gerçeğini asla ve asla değiştirmez. Şampiyon olsa da değiştirmeyecekti. Şampiyon olsa tabii ki üzerinde bir ünvan olduğu için daha değerli olacak. Ama bu normal sezondaki başarısını değersiz kılmaz.
E, efsaneler hep anlatılırken bütün efsane oyuncular e, kazanmaması gereken bir seri anlatılır.
<laughs>
E, bu LeBron James ve Cavs'in kazanmaması gereken bir seri miydi? Yani insanüstü bir şey ortaya konup da mı kazanıldı?
Yok, yok, yok. Yok, yok. Ee, bu playoff'un bir ana teması var. Oyun ritmi üzerinden çok değişiyor artık. Ve ani ritim kazandığın zaman çok acayip ivmeler yakalayabiliyorsun. Bütün playoff serilerinde geçerli. Golden State için biraz daha geçerli bu. Keza Cleveland'ın sezon normal sezondan do-, e, döndüğü evrimle de çok alakalı. Yani onlar da bu evrime döndüler. O yüzden hani üç bir geriye düşmüş olsa bile e, Cleveland hep daha iyiye gitti seride. LeBron ve Cleveland daha iyiye giden taraftı. Golden State böyle bir inişli çıkışlı sürekli böyle dalgalarda gidip geldiler. Ve Le- Cleveland belli bir seviyenin üzerine çıktıktan sonra orada kalmayı başardı. Ama Golden State her zaman daha üst bir seviye yakalayabilecek durumda. Zaten sezon boyunca onu gördük biz. Ha, eğer o seviyeye çıkamazsan, hele en büyük yerde çıkamazsan o zaman rakip takım şampiyonluğu alıyor. Ama bir pozisyona kaldı her şey abi. Bence yani iki takımı şimdi üç bir öne geçtiğinde de Golden State'e metiyeler düzülüyordu. O yüzden e, bu iki takım için de bence çok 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 güzel bir sezon oldu. Yani Golden State'in de harika bir sezon geçirdiği hiçbir şekilde değişmez. LeBron'un kariyerinin zirve yaptığı, o görkemli kariyerinin zirve yaptığı da değişmez. Çok tebrik etmek lazım. Ne diyeyim ya.
Tek bir nedene bağlayamaz o zaman. Mesela geçen seneki Iguodala bu sene yoktu, o yüzden böyle oldu falan gibi bir şey denemez herhalde, değil mi?
Ya şöyle, şimdi onlarca faktör var. Bunlar birbirlerini dengeleyen, birbirlerini kontrollayan bir sürü faktör var. Sonra bir tane faktör gerçekten net bir şekilde karşılığı olmadığı için oyunun dengelerini bir tarafa çok fazla doğru bozuyor. Bunu açıklarsın çünkü kardeşim bu galibiyeti niye aldılar diye anlatırsan bunu açıklamak için nedenler lazım. Envai çeşit neden var. Fakat e, pozitif ve negatif, yani iki taraf içinde olan nedenleri bir tarafa alıp bir tarafa almazsan bu doğru bir analiz olmaz. Geçen sene Iguodala'nın performansı gerçekten dengeleri Cleveland'ın e, karşılayamayacağı kadar bozan bir etkendi ve o yüzden hani Iguodala yüzünden şampiyon oldular. Tabii ki Iguodala yüzünden şampiyon olmadılar ama şampiyonluğu etkileyen onlarca faktör arasında en dengeleri bozan, en dengeleri, dengeleri Golden State tarafına getiren taraf oyuncu Iguodala'ydı. Çok daha kısa beşli oynamalarını sağladı LeBron'u. LeBron tamamen top elinde oynuyordu zaten. Kendi oynuyordu geçen sene finallerde. Bu sene hani herkesin dikkatlerden kaçırdığı bir nokta var. LeBron kullanabileceği toplardan çok azını kullandı. Bunu kasıtlı olarak yaptı ve doğru olan da bu.
Hı hı.
Yani LeBron'un otuz altı at, LeBron bir skorer değil, bunu anlamak lazım yani. Hani skor yapıyor evet, çünkü çok komple bir paket. Hele şut soktuğu zaman çok da yapıyor. Fakat esas sürekli on iki on üç asist yapıyor ya. Ve tamamen yani elleri ayakları titreyen oyuncular yani. Kyrie Irving dışında herkesin elleri ayakları titriyor yani atmak.
<laughs> Evet, evet.
Eller ayaklar titremek, titremek demişken Festus Ezeli'nin bence yani ciddi bir, ciddi bir şey e, psikolojik tedaviye ihtiyacı var.
Oo, çok komikti. <laughs>
Ya şey Böyle hayatında ilk defa e, korku tüneline binen çocuklar gibiydi ya. Böyle elleri, el, elleri o koca adam bir de abi. Nasıl tir tir titriyordu ya.
Hocam beni çıkart diye dolaşıyordu resmen ya.
Abi o, ya şöyle ağlayacaktı neredeyse korkudan ya.
Oynamayayım ben bunu diye. <laughs>
Böyle Luna Parklarda falan öyle çocuklar oluyor böyle hakikaten hani ikinci defa geldiğinde korkmazsın öyle, tamam mı?
Hmm.
Ama abi ilk kez geldiğinde abi korkudan ölecekti Festus Ezeli ya.
E, Zaten bu seride herhalde Harrison Barnes da Festus Ezeli de e, para kaybetti. Bana öyle geliyor. Yani bir ay
Bence de Festus Ezeli için biliyorsun dört yıl altmış milyon dolar falan diyorlardı. Şöyle Festus Ezeli çok kaybetmemiştir bence. Çünkü Fest, Festus Ezeli'nin durumunun tamamen e, elini ayağına dolanmak olduğunu biliyorsun.
ama Barnes
Festus Ezeli hani yapabilecekleri belli, bunları yapamadığını göstermedi. Korktuğunu gösterdi. Yani korku üzerine gidilip çok çabuk yenilebilecek bir şeydir. Çok da anlaşılır bir durumdur. Bence çok da sempatikti aslında. Yani, hani tabii ki Golden State öyle düşünmeyecek. Yani bu, ulan bu sahnede de Allah kahretsin bir tanesini o bomboş topların korkmadan içine bıraksam maç bitmişti diyebilirler. Ama yani sporun güzelliği bu yani. Adam resmen bu anın büyüklüğünden dolayı dağıldı. Bir daha geldiği zaman aynı pozisyonda daha rahat olacak. Harrison Barnes'ın durumu biraz farklı. Harrison Barnes tabii ki özgüven kaybetti, şut kaçırdı falan filan ama Harrison Barnes normalde yapabildiği paketin e, istikrarsız olduğu. Harrison Barnes'la ilgili en önemli konu istikrardı.
Evet.
Harrison Barnes çok gene inişli çıkışlı. Mesela ilk şutu soktuğu zaman herkes ah tamam falan dedi. Gene acayip acayip şeyler kullandı.
Evet.
Ee, Harrison Barnes'ın durumu biraz farklı şeyden, Festus Ezeli'den.
Gene de hani Barnes'ı tercih etti. Fetus, Festus Ezeli oynayacağına Barnes oynasın noktasına geldiler.
Abi hareketlilikten, hareketlilikten vazgeçemiyorsun ya. Yani Ezeli hem Ezeli hem bu kadar korkak oynayıp hem bu kadar hareket konusunda dezavantaj yaşıyorsa hiç oynat, oynatamıyorsun yani.
Evet evet. Sokmasa bile. Ee, peki yani Draymond Green ceza almasaydı dört bir biter miydi diye bir soru sormak doğru mu? Yoksa Draymond Green'in varsa zaten e, bunun bir, bu hareketlerin bir cezası olacaktı.
Tabii canım.
Yani öyle bir soruyu sormak bile saçma geliyor bana biraz.
Ya şöyle, şimdi ikisi birbirinden saçma soru, ikisi birbirinden bağımsız sorular. Hani Draymond Green o cezayı hak etti mi? Sonuna kadar hak etti. Çünkü Draymond Green o son yaptığı hareketle ceza almadı. Bütün playoff boyunca biriken puanlar yüzünden.
Yaptı. Saçma sapan hareketler yapıp durdu. Şimdi ben o, o- olsaydı dört bir biterdi. E olsaydı.
E, Oklahoma City serisi de o zaman dört iki bitebilirdi. Yani Oklahoma City tur atlayabilirdi.
Evet.
Şimdi e, o hareketten dolayı değil, bence çok son derece adil bir sistem. Yani bir hareket yapıyorsun. Bu cezayı gerektirmiyor ama abi seni uyarıyorum bak. Bu sarı kart gibi hani dört sarı kart bir maç cezası getiriyor ya.
Hmm.
Abi o kadar puan biriktirmişsin. Yapma artık kardeşim. Yaparsan ben o olsaydı kazanabilir miydi? Abi hiçbir zaman bilemezsin bu soruları. Yani ben bu retroaktif soruları da bayılıyorum. Geçen sene de şey diyorlar mesela. Love'la Irving sakat olmasaydı kazanırdı. Hiç bilemezsin abi. Geçen sene Love'la Irving sağlıklı olsaydı da e, gene Golden State kazanırdı. Bunları sormak dünyanın en e, ucuz kahra- ucuz kahramanlığı ve ucuz teorisyenliğidir abi.
Ee, ispat edemeyeceğim bir şey, bir şeyi ve sağ, e, deney ortamında sağlamasını yapamayacağım bir şeyi istediğin kadar iddia edebilirsin. Futbol yorumcularının en sevdiği şeylerden biridir. İşte on bir kişi çıkarır. Abicim şey kenarda, Robin van Persie kenarda mı oturtulur der.
Hı.
Hani olsaydı kazanırdık. Abi bilemezsin kazanıp kazanamayacağını. Oradaki oyundakilerin ne yapıp ne yapmadığını değerlendirebilirsin. Robin van Persie oynasaydı ya da işte atıyorum Love olsaydı neler olabileceğini değerlendirirsin ama asla bilemezsin abi. Olanın ne olduğuna bakacağız. O olan da bu. beşinci maçta yoktu. Ona rağmen kazanıyordu abi Golden State.
Evet.
Kazanabilirdi yani. Eğer o maçta Kyrie Irving ile LeBron James tarihin en muazzam performanslarından birini göstermeseler, beraber göstermeseler o maçı Golden State kazanabiliyordu yani.
Ya bence psikolojik olarak en azından bir avantaj sağlamıştır Cleveland'da Draymond'un olmaması.
Tabii tabii. Ha, en büyük fark o.
Ama e,
üç bir olduğunda seri, yani beşinci maça gelirken Cleveland çok yenilmiş gözüküyordu psikolojik olarak.
LeBron James şeyden bahsediyordu. Ben yardım yapıyorum, sosyal konutlara yardım ediyorum falan gibi şeylerden bahsediyordu. Finali bırakmıştı.
Ve yani kaybetmiş kafadaydılar. Draymond olmayınca abi bir şans var galiba deyip onların psikolojisi çok değişti. Ama son üç maçı çok efsane oynadı. Le- yani başta LeBron çok efsane. Ve playoff'un ilk iki turundaki şey Cleveland, Toronto serisindeki Cleveland, bu serinin ilk beş maçındaki Cleveland ve son üç maçtaki Cleveland bambaşka Cleveland'lar biliyor musun? Hepsini ayrı ayrı birer takım olarak değerlendirebiliriz.
E, şey sorayım.
En iyisi bu arada ilk iki turdaki yalnız.
Bence de bu arada. İzlemesi de daha keyifli belki de.
Onu zaten cilalayıp muazzam bir yere getirseler çok başka. Ben hatırlıyorsun e, final başlamadan önce Cleveland daha iyi durumda demiştim ama güvenememiştim, sonra geri adım atmıştım.
Evet.
E, çünkü o ilk iki turdaki oyun sistemini, yani LeBron'un merkezde olup herkesin onu tamamladığı düzenin sürebileceğine inanmamıştım. Güvenmemiştim ki hakikaten güvenmemekte haklıymış. Çünkü öyle bitmedi iş.
Evet.
Öyle olmadı. Sonunda her şey gene LeBron'un sırtına ve LeBron'un etrafında şekillenmesine kaldı. Yani LeBron'un diğerlerini devreye soktuğu değil, LeBron'un etraf, nasıl diyelim, LeBron merkezden etrafı besleyen bir merkez e, volkan değil, şey oldu. E, biraz e, nasıl derler, merkez şey daha onun etrafındaki çiçeklere dönüştüler yani. Herkes tabii rolünü anladı ama beklediğimiz gibi yani et, o etrafını besleyen değil, etrafında şekillenen bir takıma dönüştüler.
E, bu devam ettirilebilir bir şey mi? Onu sorayım sonra şey, başka bir şey.
Valla devam ettirilebilir elbette. Ama kolay değil. Bence e, ilk iki turdaki ilk iki turdaki rekabetle falan da alakalı ama ilk iki turdaki Cleveland esas e, son hali. Cleveland'ın en son ve en muhteşem ve en olabilecek maksimum verimli hali o.
Şey, ben şey fark ettim. Çok fazla Curry e, kimi tutuyorsa o pik yapmaya başladı. Biraz bu anlamaları da geç sürdü ama sonradan yapmaya başladılar ve Curry çok e, savunmada LeBron'u tutmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor ama karşısında kalıyordu.
E, yıpranıyor çünkü abi.
Bu doğru pikleri yapmak da biraz şeyleri rahatlatmadı mı Cleveland'ı?
Rahatlattı abi ama oradan çok da fazla bir şey üretmediler. Şeyi çok iyi sağladılar. Curry'i yıpratmayı sağladılar.
Evet.
Yani oradan bir şey bulmadılar ama Curry'nin de yıprandığı için bulmamasını sağladılar. Fakat tabii Golden State'in avantajlarından biri Curry'i dinlendirebiliyor. LeBron kırk yedi dakika oynadı abi.
Evet.
Curry dört buçuk dakika mı ne dinle, dört dakika kenarda oturdu ikinci yarıda. Zaten sonra girdi, inanılmaz iki tane, bir tane top çaldı, bir tane blok yaptı. Çok daha diriydi Curry.
Evet.
O yüzden Curry'i oturttular diyelim ya. Oturtmak zorunda bıraktılar yıpratarak. Ama çok da bir şey elde etmediler oradan ya. Yani onu zorlayacağım derken çok ritim de kaybettiler. Bakma sen Cleveland çok ekstra bir yani aman Curry LeBron'la baş başa bırakalım, Curry'i perdede istemediği matchup'la eşleştirelim derken kendileri de ritim kaybetti yani.
Hmm. Peki bu Golden State'in mental çöküşü e, ne kadar büyük bir çöküş? Yani ne kadar endişeli olmalıyız? Loser Golden State diyebilir miyiz?
Loser Golden State.
<laughs>
Hemen sen de Türk seyircisi, Amerikan seyircisine dön. Ya sonuçta kaybetti abi. Tabir olarak evet loser, lose eden yani loser demek kaybeden demek. Kaybettiler evet, maçı da kaybettiler. Kupayı da kaybettiler. Ama yani bu arada Klay Thompson Stephen Curry final maçında otuz altıda on iki attı. Yani, yani üçte bir oranında attılar.
Hmm.
Toplam otuz bir sayıda mı otuz iki sayıda, otuz bir sayıda kaldılar. Draymond Green tek başına otuz iki attı. Loser abi bunlar.
<laughs>
Yani loser falan değiller yani. Hani e, Golden State kendi sistemini tabii ki playoff finalinde bu kadar kolay değil bu işler ama belli bir oranda verimlilikte çalıştıramıyorsa, yani son çeyrekte on üç sayıda kalıyorsa ya burada loserlıkla yani falan çok alakalı olmasa da yeterince zihinsel dirençleri ve yeterince dirayetleri, devamlılıkları yok demektir. Yani kendi sistemini ısrarla çalıştırabilecek bir e, şeyin olmalı, mekanizman. Yani son çeyrekte on üç sayıda kalamaz abi Golden State. Şöyle, son çeyrekte otuz, yirmi, yirmi beş sayı atmıştır Golden State. Cleveland otuz beş atar. Abi büyüksün deyip elini öpüp yollarsın. Ama son, son dört buçuk dakikada hiç sayı atamıyorsan eğer, o zaman ya bu Golden State gibi oynamadığını, loser olmasan bile kendi kimliğini masaya e, vuramadığını gösteriyor. O, o kesin yani. Ama abi şimdi bu loserlık gibi. Dediğim gibi abi Kyrie Irving şutu sokmasa, Curry atsa şimdi LeBron'un loser'ından bahsedecekti sana. Abi ne loserlığı ya, gözünü seveyim. Bir kere altı kere üst üste final oynamış adamın ne loserlığı yani.
Yani izlediğimiz en öz- özel performanslardan biriydi bence LeBron'unki. Onu da ekleyeyim kendi görüşüm olarak. Bir de şeyi sormak istiyorum.
Ben, ben bunu bir ben başta söyledim, bir de altını çizeyim yani.
Ee, Jefferson, Richard Jefferson bu yanında takas yapmak için pick verdikleri, Biedrys'in yanında verdikleri oyuncu değil mi? Yani ne kadar etki etti bu oyuncu? Pişman olmuşlar mıdır?
Abi şöyle e, ben beni en çok N B A'de çözemediğim iki tane oyuncu var. Biri Marvin Williams, biri Richard Jefferson. dört sene önce artık hiç yeri yok. Sahada duramıyor, yani ayakta duramıyor. Zarar veriyor sadece diyordum.
Ama abi iyi profesyonel böyle olmuyor ya. Yani Marvin Williams'ın ne kadar çalıştığını da, Richard Jefferson'ın ne kadar çalıştığını da görüyoruz. Richard Jefferson göründüğünden, yaptığından çok daha iyi gözüktü sahada. Yoksa çok bir şey yapmadı aslında. Ama abi oraya ait adam. Kendini hissediyor ve yapının bir parçası olduğun sürece, onu devam ettirdiğin sürece zaten o döngü şeyin, dişlerin dönmesini sağlıyorsun. Bütün hikaye zaten bu akıcılık üzerine kurulu. Ha oraya girip mesela Festus Ezeli gibi görünürsen iyi oyn, yani kendinin kötü oynaması ayrı. Takımın da seviyesini aşağı çekiyorsun. Richard Jefferson tam tersine kendi bir şey yapması bile takımın seviyesini yukarı çekti.
Tamam, o zaman bunu da bitirelim. Daha çok konuşuruz zaten.
Tabii canım.
Böyle öyle bir maç seriydi ki e, konuşulur.
Abi en çok e, Cleveland mı kazandı bilmiyorum. Cleveland bu arada Amerika'nın en e, kaybeden şehridir. elli iki yıldır beyzbol, Amerikan futbolu veya bir şey e, basketbolda kazanamadıkları için hani en talihsiz, bir de çok büyük talihsiz mağlubiyetler almışlar özellikle Amerikan futbolunda. O yüzden loser şehir olarak anılırlar. Daha doğrusu talihsiz şehir olarak anılırlar.
Hmm.
Onlar adına çok müthiş bir e, bir de üç bir geriye düşmüşsün falan, hani müthiş bir sevinç oldu. Ama bence en çok kazananlar basketbol severler. Yani harika final izledik yani.
Evet, o kadar şikayet ettik ettik. Sonunda dediler ki tamam alın, alın işte burada diye.
Evet evet. Aynen aynen. Çok çok sitem ettik abi.
<laughs>
İlk üç maç sonunda çok sitem ettik ama sonrası çok güzel geldi.
Ee, sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. Finals M V P gerçekten LeBron mu olmalıydı <laughs> diye soruyoruz.
<laughs>
Ee, videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. İyi günler.